Baba yarın arkadaşımda kalabilir miyim? Tamam kal. Nereye gidiyorsun sen? Arkadaşımda kalacağım baba. Benden izin aldın mı sen? Nereye gidiyorsun? Ama baba dün... Gidemezsin bir yere. Git annene sor. Ben anlamam.
Bir tane daha soyacağım ya, çok güzelmiş.
Çok yeme çok. Cırcır olacaksın sonra.
Üf, sana ne be? İstediğim kadar yiyeceğim. Al bir tane daha soyuyorum hatta.
Ne yaparsan yap be. Oh sonunda tatil geldi valla. Evet evet çok mutluyum. Eve bir gideyim var ya, oyun oynayıp yatacağım sadece. Ben de ben de. Evet arkadaşlar, sömestr tatiliniz için size bir performans ödevi veriyorum. Matematik çalışma kitabının yirmi üçüncü sayfasından yetmiş sekizinci sayfasına kadar ödev.
Yeter!
Oğlum bırak şu tableti, kalk biraz ödev yap.
Of tamam ya.
Aynı abine çektin yavrum. Aferin.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Sus. Senin kardeşine örnek olman gerekirken sen de aynısın. O telefon elinden düşmüyor. Akşam babanız gelsin, o zaman görüşürüz sizle. Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız. Oğlum çıkar hadi ödevini. Kontrol edeceğim.
Tamam hocam. Hayda. Nerede bu ya? Hocam ya, ödevimi evde unutmuşum. Gerçekten yapmıştım ama ya. Çantaya koymayı unutmuşum sadece.
İyi tamam bak. Şimdi eksi atmıyorum. Yarın getir göster.
Tamam hocam.
Of, şu ödevlerden bıktım ya. Senin ödevin yok mu hiç?
Yo. <laughs>
Of, bir de defterin bu tarafına yazmayı hiç sevmiyorum ya. Hızlıca yazayım da diğer tarafa geçeyim. Orayı daha çok seviyorum. Defterin sol tarafı evlat olsa sevilmez ya. Defterin sağ tarafına geçince yazım bile güzelleşiyor.
Oğlum hadi yaz şu ödevini artık.
Ya çizgili kağıt yok mu?
Proje ödevi çizgili kağıda mı yapılır? Boş kağıda yazacaksın hadi.
Of, tamam.
Yazdın mı?
Yazdım. Ama biraz yamuk oldu gibi.
Nasıl yamuk? Bakayım. La bu ne?
Hmm.
Of, çok çalıştım ya. Biraz telefona bakayım bari.
Ne yapıyorsun sen? Bak bak şuna bak. Biz de seni ders çalışıyor zannediyoruz. Yazıklar olsun. Bırak o telefonu, dersine bak, yoksa babana söylerim.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
dört kere iki sekiz.
Doğru. Dört kere dört kaç?
dört kere dört e, şey...
La hadi sene! Kaç hafta oldu? Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk.
Neyse ya, biraz sınava çalışayım bari.
Evet arkadaşlar, kitapları çıkaralım.
Aha, çantamı düzeltmeyi unutmuşum. Of, dünkü ders kitapları var çantamda. Ya ne yapacağım ben şimdi? Annem dün o kadar dedi çantanı düzeltmeyi unutma diye. Ah kafam ah! Sadece defteri çıkarsam öğretmen kızar mı acaba? Of, kesin azar yiyeceğim ya.
Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Serbestsiniz. Hocam ödev vardı.
Bunu hak ettin.
Oh, sonunda yatağa yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum.
Anne, anne benim yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum.
Yap çabuk yap. Yapıştır şunları, kemiklerini kırarım senin. Çabuk yap.
Anne bugün okula gitmesem olur mu?
Tamam yavrum, gitme. Zaten derslerin bitti.
Anne ben de gitmesem olur mu? Baba bak nasıl olmuş?
Sen onu bırak da matematiğin nasıl?
Eh işte.
Nasıl yani?
Yani...
Salaksın yani.
Ya baba.
Malsın.
Baba.
Geri zekalısın yani. Senden bir b*** olmaz.
Yarın okul var ya. Erken yatayım bari.
Biz yengenlere gidiyoruz. Haberin olsun. Bu kapı da açık kalsın.
Ya kapıyı kapa kapa. Of.
Oğlum sen yengenlere gelmeyeceksin mi?
Hayır baba. Of, burnum sürekli akıyor ya. Aslında bir sümkürsem rahatlarım da. Şimdi sınıf çok sessiz. Herkes sınava odaklı. Ayıp olur. Of, öksürsem rahatsız olurlar mı acaba? Sonuçta bir kere öksürsem çok dikkat çekmem herhalde. Of, hayat çok zor. Of, böyle olmayacak ya. Artık tembellik, üşengeçlik yok. Kendime haftalık ders programı hazırlayacağım ve ona da uyuyacağım. Bundan sonra böyle artık.
Evet çocuklar, yaz tatilinde ne yaptınız? Kim anlatmak ister? Fikri, sen anlat bakalım.
İşte geçen evden şesmiye aldım.
Şesmiye ne lan? Şemsiye o bir kere.
Dilim sürçtü ya. Lan gülmesene.
Geçen yine saçma sapan şeyler yaşadım var ya, bak bir duysan aklını oynatırsın. Ne oldu kanka? Yok bir şey. Neyse işte dün sınıfa bir girdim. Baktım Ahmet benim sıraya oturmuş. Dedim ya hayırdır ya.
Lan yeter, tükürüp tükürüp durma.
Kanka sınavda kopya verirsin değil mi?
Tabii veririm kanka. Ama ilk önce ben bir yapayım, ondan sonra sana gösteririm. Tamam mı?
Tamam tamam, çok sağ ol. Kanka. Kanka. İlk soru ne? Kanka. Kanka. İlk soru.
Lan oğlum sussana. Hoca duyacak. Daha sınav yeni başladı. Yapayım soruları göstereceğim. Bekle biraz.
Kanka. Peki ikinci soru ne kanka? Kanka.
Lan daha ikiye gelmedim ki.
Fikri ne fısıldaşıyorsunuz orada? Getirin kağıtlarınızı buraya.
Of canım çok sıkıldı ya. Kanka kaç dakika var teneffüse?
Kanka daha on beş dakika var ya. Ben de sıkıntıdan patladım valla. Arkadaşlar burada dersi bitirelim. Zaten konu olarak diğer sınıflardan öndeyiz. Serbestsiniz. Ama gürültü yapmak yok.
Oley!
Arkadaşlar sessiz. Gürültü yapmadan.
Ne oluyor ya? Kanka sırayı sallıyorsun, yapma.
He tamam kanka pardon.
Lan oğlum yapma yapma, yazı yazıyorum.
<laughs> Oho kanka, yeni ayakkabı mı aldın?
Evet kanka, babam aldı, nasıl?
<laughs>
Bunu hak ettin. Bakalım bu soruyu B işaretlemişim. Cevap C'ymiş. Ya ama aslında ben zaten C'yi işaretleyecektim, yani mantıklı olan oydu. Ben bunu doğru sayacağım. Bakayım. Ya zaten bu soruyu da ilk başta B işaretlemiştim, yani sonradan silip değiştirmiştim. Bunu da doğru sayacağım. Hepsi doğru. Kanka hadi kalk da bahçeye inelim ya. Tamam dur. Aa! Aa! Ne oldu lan? Aa! Popo kemiğim acıyor ya. Sırada uzun süre oturunca hep böyle oluyor. Şu sıraları rahat bir şeyden yapsalar ne olacak sanki ya? Sanki popomdaki kemikler dışarı çıkmış gibi hissediyorum ya.
Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.